Bu ka- ka- kaçık kaçık turlar sonra beni delirtiyor ya.
İleride miydim acaba?
Yok devam ediyor. İstasyonun tam içine gidersin dedi. Şuradan, şuradan dedi. Oraya gitmeyin dedi.
Ha.
Kemal abi besicisi orada. Şimdi şey çay gelecekmiş. Çaydan sağa dönecekmiş.
Çay.
Ha, çay, akan su, akan su gelecekmiş.
Akarsu.
Oradan sağa dönün dedi.
Korucuk'tayız arkadaşlar bu arada.
Oradan sağa döneceksin dedi.
Hmm.
Sonra karşıya köprü gelecek.
Evet.
Köprünün tam karşısındaymış dedim o Kemal abi besicisi.
Tamam.
Bak, baktığınızda göreceksiniz zaten. Adamın demek ki bakkal dediği yer burası. Bak burası.
Çay dediğin nerede?
Buradan sağa dönün dedi kadın.
Sağ.
Buna bizi...
Yanlış yere gitmiyoruz değil mi?
Yayın.
Sakın bak onları burada mı çekiyor?
Dur dur. Sakin ol.
O jip gibi şey geliyor, geçemezsiniz hala da.
Dur dur dur.
O senin beklemesi gerekiyor.
Sakin ol. Beklesin.
Ömer şeyi Uğur Bey kime şey otuz altı numara yana. İyi oldu ya. yüz altmış altı gidiyor.
Ne diyor?
Kasap gelecek. Ha, onlara elli hayvan anlaşması yapmış.
Sen gelen ben ne dersen tamam der zaten.
Yani yüzüne de elli tamamlayacak.
Ha, şeyler burada.
Tamamlamasan da paylaşın. Bana bitti. Bana bitti.
Tamam.
Yapmaz. Nereye gitti onlar şimdi burada? Abi şimdi şu hayvanda bak iki boşluğumuz var. Kırmızıda, öbüründe bir boşluğumuz var. Yeni açacağımız hayvan şu dört yüz seksen kilo canlı ağırlığı var.
Abi şu an seksen santim.
Ama şunda mesela iki boşluğumuz var. Hadi Allah Allah. Burada iki boşluğumuz var. Şunda da bir boşluk var abi. Ya, ya hiç bunu böyle bir görüntüsüne var mı dört yüz kırk kilo ya? Şu hayvan şimdi çektik dört yüz kırk kilo.
Doğrudur.
Satıldı bu da. Ömer onun kemerini takmadı. Takmadı. O siyah da dört yüz kırk.
Hı? Şu saçlı mı?
Hı.
Evet.
Salih'e bir sorayım ben.
Düve de
Düve diye soruyorsun değil mi?
Tamam. Değişiyor. Evet.
Biz gördük, videosunu çektik.
Hadi Allah'a emanet. Hadi sağ ol.
Hayırlı işler abi.
Hayırlı uğurlu.
Teşekkürler, sağ olun.
Beğendiniz mi hayvanı?
Ayrı.